Türkiye'de süresiz nafaka mağduriyeti devam ediyor. Erkeği mağdur, kadını da haksız yere ihya eden nafaka zulmü nice erkeğin ise kabusu oldu.
Nafaka talep edenin diğer eşten daha az kusurlu olması gerekiyor.
Türkiye'deki binlerce nafaka mağduru duruma haklı olarak tepki gösteriyor. Davalardan birinde alınan kararsa süreci adeta damgasını vurdu. Bu kez boşanma sonrası kadına verilecek olan nafaka kararı kaynana ayrıntısı nedeniyle bozuldu.
Kayınvalidesine yapılan hakaretlerden dolayı e, nafaka hakkı düşmüş. E, Yargıtay'ın bu kararını nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Yargıtay buradaki kararını verirken ilk derece mahkemesindeki boşanmanın temel sebebine odaklanıyor.
Şiddetli geçimsizlik yaşayan bir çift evlilik birliğinin temelden sarsıldığı gerekçesiyle karşılıklı boşanma davası açtı. Mahkeme ise eşinin annesine hakaretlerde bulunan kadınla kadına karşılık veren kocayı kusurlu gördü. Çifti boşayan mahkeme kadına yoksulluk nafakası bağlanmasına karar verdi.
Boşanmanın ilk derece mahkemesindeki e, sebebi aslında kadın tarafın erkeğin annesine yapmış olduğu hakaret.
Bu ağır hakaret nedeniyle Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi yerel mahkemenin kararını bozdu. Verilen kararı Akit Haber'e değerlendiren avukat İvaz Çimen, kadın tarafın erkeğe göre daha fazla kusurlu olduğuna dikkat çekerek verilen kararın isabetli olduğuna dikkat çekti.
Kadının e, yapmış olduğu bu fiil neticesinde boşanma gerçekleştiği için e, kadının bu durumda tam kusurlu olduğu kabul ediliyor. Dolayısıyla e, bu dava açısından e, kadın taraf erkeğe göre daha fazla kusurlu. Ve buradaki kusurundan kaynaklı her ne kadar boşanma kararını veren ilk derece mahkemesi kadına bir yoksulluk nafakası verilmesi yönünde karar kurmuş olsa da Yargıtay kadının tam kusurlu olmasından kaynaklı verilen nafakanın iptaline karar veriyor.
Yargıtay'ın bu kararı emsal olarak görülebilir mi? E, bu belli artık bu saatten sonra davaları e, beraberinde getirir mi dersiniz?
Elbette eğer ki e, yoksulluk nafakası bağlanan taraf bu davanın e, temelinde tam kusurlu veyahut da diğer eşe göre daha ağır kusurlu ise o nafakanın e, tarafa bağlanmaması gerekiyor. Bu verilen karar da bundan sonra açılan veya görülecek davaların tamamında emsal teşkil edebilecek niteliktedir.